Tekrar merhaba çocuklar. Şimdi matematikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sayfa iki yüz otuz dörtteki alıştırmaları yapmıştık en son. Şimdi beşinci ünite değerlendirme soruları var. Şimdi bunları birlikte çözelim. Siz bunları yapmıştınız zaten. Buradan yine kontrolünü yaparsınız. Evet, birinci soruyla başlayalım. Oyuncak ayının fiyatına karşılık gelen para miktarı aşağıdakilerden hangisindedir? Evet, oyuncak ayı ne kadarmış? Altında yazıyor. on yedi T L'ymiş. Biz şimdi on yedi T L'yi bulacağız. A şıkkına bakalım. Bir on var, bir beş var. on beş. B şıkkına bakalım. on, on var, on beş var, iki daha on yedi. Bakın doğru cevap B. Yine de biz C'ye de bakalım. on, on beş, bir lira var. Bu on altı. İsterseniz altına yazmak gerekirse bu on beş lira, bu on altı lira eder. Bu da on yedi lira eder. Bize aynı fiyatını soruyor. on yedi lira. B şıkkı doğru. Efe elli T L'sinin on T L'siyle kitap, beş T L'siyle defter aldı. Efe'nin geriye kaç T L'si kaldı? Evet, işlem yapmak gerekirse Efe önce elli lirasının on T L'sini kitap aldığı için parası azalacak. Çıkarma işlemi elliden on çıkar, kırk T L'si kalır. Sonra kırk T L'sinin beş lirasına da defter alıyor. Yine parası azalacak. kırktan da beşi çıkarırsak otuz beş T L'si kalır. Doğru cevap işlem yaparak buldum. otuz beş. Zihinden de bulabilirim. elliden on çıkar kırk. beş daha geriye git, otuz beş T L'si kalır. Şekillerin boyalı kısmını ifade eden kesirleri noktalı yerlere yazınız. Evet, şimdi burada bir bütün var. Bütün kaç eşit parçaya ayrılmış? dört. Bunların her birine biz çeyrek diyorduk. Bakın bir parçası boyanmış. Yani bu bütünün çeyreği boyanmış. Çeyrek. Çeyreği boyanmış. Evet, burada yine bir bütünümüz var. Yine dört eşit parçaya bölünmüş ama hepsi boyanmış. Yani tamamı boyanmış. O zaman bu boyalı kısım bütünü ifade eder. Hepsi boyandığı için. Burada bir parçası boyanmıştır, çeyrektir. Burada hepsi boyanmıştır, bütündür. Evet, saatler var burada. Evet, şimdi saatlerin e, kaç olduğunu yazınız diyor. Evet, e, bunlar analog saatler bildiğiniz gibi. Yelkovana bakıyorum, altının üstünde. Altının üstünde olduğu zaman buçuktu. Kaç buçuk? on iki ile birin arasında. Evet, burada saat on iki buçuk. Biz dijital saat olarak yazalım isterseniz. on iki otuz, on iki buçuk da yazabiliriz. Evet, burada yelkovana bakıyorum. Tam on ikide. O zaman bu neydi? Tam saatti. Akrebe bakıyorum dört. Saat tam dört. Yine dijital olarak ben yazıyorum. Saat yazdım. Tam saatlerde dakika kısmı sıfır sıfır oluyordu. Saat tam dört. Evet, yine buraya bakıyorum. Yine buçuk bir saat. Kaç buçuk? Üç buçuk.
Evet, yine başına sıfır koyarak yazdım. sıfır üç otuz, üç buçuk da yazabiliriz. Okunuşu üç buçuk. Aşağıdaki saatleri inceleyiniz. Saatlerin okunuşunu yanlarına yazınız. Evet. sıfır bir kırk beş saat kısmı sıfır bir, dakika kısmı kırk beş. kırk beş olduğu zaman ne oluyordu? Çeyrek var alıyordu. Hatta analog saatte yelkovan dokuzun üstünde oluyordu. Burada bir kırk beş kaça çeyrek var? ikiye çeyrek var. O zaman bunun okunuşu nedir? ikiye çeyrek var. kırk beş olduğu zaman, dakika kırk beş olduğu zaman çeyrek var oluyor. ikiye çeyrek var diye okuyoruz. Çocuklar, ben mouse'la yazmaya çalıştığım için yazım biraz kötü oluyor. İdare edin. Evet, burada bir an, e, analog saat var. Yine yelkovan on ikinin üstünde tam saat. Burada nedir? Saat üçtür. Çok kolay. Saat üç. Tam üç. Tam saat. Altıncı soruya geçtik. üç hafta, iki gün ve yirmi dört saatlik bir seyahatin toplam kaç gün sürmüş olduğunu belirtiniz. Bizden ne olarak istiyor? Gün olarak istiyor. Bakın burası önemli. Gün olarak istiyor. Yani bunların hepsini biz güne çevireceğiz. Şimdi üç hafta. üç hafta kaç gün eder? Bir hafta kaç gündü? yedi gündü. O zaman burada bir çarpma işlemi yaparak üç haftanın kaç gün ettiğini bulabilirim. üç kere yedi yirmi bir. Bunu bulduk. üç haftayı bulduk. iki gün daha var. yirmi bir artı iki artı bir de yirmi dört saat var. yirmi dört saatte bir gün eder. Bir de bir var o zaman. Hepsini bakın güne çevirdik. yirmi bir, iki daha yirmi üç, bir daha yirmi dört gün eder. Evet, bu seyahatin hepsi toplam yirmi dört gün sürmüştür. Yedinci soru. Aşağıdaki boşluklara uygun sayı veya sözcükleri yazınız. Bir yıl kaç aydır? Öğrenmiştik. on iki aydır. Bir ay kaç gündür? Ortalama biz ne diyoruz? Bir ay otuz günden hesaplanır dedik. Evet, bunun detayına girmek gerekirse bir yılda on iki ay vardır. Ee, biliyorsunuz bunların yedi tanesi otuz bir gündür, dört tanesi otuz gündür. Şubat ayı ise yirmi sekiz gündür ama dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Bir gün kaç saattir? Bir gün yirmi dört saattir. Buraya yirmi dört yazdım. Bir saat ise kaç dakikaydı? altmış dakikadır. Bir saat altmış dakikadır. Bir yılda kaç mevsim vardır? dört mevsim vardır. Bunlar yaz, sonbahar, kıştır. Burada kim yok? İlkbahar. Yazdan önce ne vardır? İlkbahar. Buraya ilkbahar yazmam gerekiyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Mart, Nisan ilkbahar aylarıdır. Mart, Nisan ve Nisan'dan sonra hangi ay gelir? İçinde bulunduğumuz ay Mayıs ayı, yani ilkbaharın son ayıdır. Bundan sonra yaz mevsimi başlayacak.
Günlük bir saat otuz dakika ders çalışan bir öğrenci saat sıfır dokuzda çalışmaya başlarsa kaçta ders çalışmayı tamamlar? Evet, dokuzda başlarsa bir saat otuz dakika ders çalışacak. Yani bir saat otuz dakika ileri gidecek saat. Saat dokuzda başlarsa bir saat ileri gitsek ne olur? Saat on olur. Bir de otuz dakika yani buçuk, yarım saat ileri gidecek. dokuz, on ne olur? on buçuk olur. Biz bunu dijital olarak saat yazmamız gerekirse saat on otuz olur. Yani dokuzda başlayan bir kişi bir buçuk saat çalışırsa saat on buçukta çalışma biter. Evet, altıncı üniteye geçmiş olduk çocuklar. E, yaptıklarımızla kendi yaptıklarınızı karşılaştırın. Yanlışlarınız varsa düzeltin. Tekrar görüşmek üzere.